Yunanistan'ın en çok okunan gazetelerinden Ta Nea, Türkiye'de üretilen insansız hava araçları endişe verici başlıklı haberin içeriği şu şekilde. Bir zamanlar bilim kurgu filmlerindeki yapay zeka silahları, şimdi dünyanın dört bir yanındaki orduları, donanmaları ve hava kuvvetlerini dönüştürüyor. Özellikle Türkiye'de üretilen insansız makinelerin yaygın kullanımı hakkında öğrendiklerimiz endişe verici. Beyaz bir drone Kaliforniya ovasında uçuyor. İlkinin hareketlerini taklit eden ve aniden daha büyük siyah bir drone beliriyor. Siyah drone saatte 100 km hıza çıkıyor ve diğerine çarparak düşürüyor. Bu dronlar davetsiz misafirleri tespit ederek intihar eylemiyle yok etmek için programlanmışlar. En son ürününü sergileyen şirketin başkanı Andril, belgesellerde bir aslan avını beklerken gördüğümüz görüntü ile aynı aslında, diye bir açıklama yapıyor. Otonom silahlar artık savaş alanında kullanılıyor. 2 yıl önce Libya'da Türk insansız hava araçları askeri hedefleri ve zırhlı araçları vurmak için kullanılması, yapay zekanın kendi kararı ile saldırı düzenlemek üzere savaş alanına salınmasının ilk örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Buradaki Yunan gazetesinin kurduğu bu cümlenin tamamen yalan bir ifade olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Türkiye hiçbir yerde kendi inisiyatifiyle karar vererek saldırı düzenleyen bir drone kullanmadığını, bu tür açıklamaların yalan olduğunu yetkili kişiler tarafından net bir şekilde açıklamıştır. Bazı Yunan yayın organları burada art niyetli bir şekilde bu konuyu sürekli gündeme getiriyorlar. Yunan gazetesindeki yazı şöyle devam ediyor. Geçen yıl Dağlık Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'ın topçu ve füze sistemlerinin çoğunu, silah sistemlerinin yaklaşık %40'ını yok etmek için Azerbaycan tarafından Türk insansız hava araçları kullanıldı. Bu yıl dünyada Türk insansız hava araçlarının kullanımına dair öğrendiklerimiz daha da endişe verici. Ukrayna ve Etiyopya'da dahil olmak üzere dünyadaki diğer birçok ülke, savaşta kullanılan bu insansız hava araçlarını satın almak için Ankara'ya gidiyor. Birleşmiş Milletler ve ABD Başkanı Biden, Türk insansız hava araçlarının sahada bulunması nedeniyle bir kınamada bulundu. Selçuk Bayraktar'ın hocası fizik profesörü olan Max Tegmark, Bayraktar'ı insansız hava araçlarını geliştirmesi nedeniyle eleştiride bulundu. Alman Handelsblatt gazetesine verdiği demeçte, "Selçuk Bayraktar'ı eğittiğimiz için utanıyorum," ifadesini kullandı.
Analist Federico Borsari ise, bu sistemler Türkiye'ye yıllarca süren bölgesel izolasyonundan kaçmak, mevcut ortaklıkları güçlendirmek ve yenilerini yaratmak için yardımcı oldu ifadelerini kullandı. Şu anda dünyanın diğer ülkeleri tarafından incelenen bu tür ileri teknoloji silahları diğerlerine göre daha düşük fiyatlılar. Bir TB2 model İHA'nın maliyeti yaklaşık 5 milyon dolar iken, ABD İHA'sı Raptor'ın 20 milyon dolar maliyeti vardır. Stephen Hawking, yapay zekanın insanlığın sonunu getirebileceğini söylerken, Putin ise, yapay zekayı kim yönetiyorsa dünyaya o hükmedecek ifadelerini kullanmıştır.